Peki Şahan'a geçelim. Çevreci Şahan.
Evet.
Günlerdir konuşuyoruz kaçak villasını. Kendisinden bir açıklama bekliyorduk. 10 dakikalık bir açıklama yapma gereği duymuş. Bir hadi izleyelim, sonrasında konuşalım.
İzleyelim.
Çevreci Şahan'ın villası kaçak çıktı. Ünlü komedyen sessizliğini bozdu. Tepkilerin odağındaki Şahan iddialara cevap verdi. Villası sit alanında mı? Denizi işgal eden iskele kaçak mı? Çam ağaçlarını keserek evini genişletti mi? Dikkat Şahan çıkabilir diyerek sayılı komedyenler arasında yerini aldı. Zamanla sosyal medyaya merak salan Şahan Gökbakar sanattan siyasete, spordan toplumsal olaylara el atmadığı konu kalmadı. Artık her taşın altından çıkan Şahan bir sanatçıdan çok sosyal medya trolü gibi davranmakla suçlandı. 2018 yılında Marmaris'te yazlık bir villa alan Şahan Gökbakar, 2021 yılında çıkan büyük orman yangınları sırasında yaptığı paylaşımlarla çok eleştirilmiş.
Ben de burada tut abi, o suyu sen çıkıyorsun. Devam et.
Tüm Türkiye afetle mücadele etmek için seferber olurken o çalışmaların yapılmadığını iddia ederek yangına körükle giden isimler arasında yerini almıştı. Orman yangınlarında takındığı çevreci duruşun ardından yaşanan gelişmeler Şahan Gökbakar'ı yine gündeme getirdi. Ünlü komedyenin 10 milyon liraya satın aldığı dubleks villanın önündeki sahile izinsiz olarak iskele yaptırıp özel mülktür girilmez tabelasını astı. Ardından sahile deniz kumu döktürüp denize zodyak botla tonoz bıraktığı görüntüler günlerce konuşuldu. Çevreci Şahan'ın villası kaçak çıktı. Gökbakar'ın kaçak iskele skandalıyla gündeme gelen villası hakkında mahkeme kararı çıktı. Yürütülen soruşturma kapsamında ünlü komedyene ait villanın çivi bile çakılmasının yasak olduğu birinci dereceden sit alanına yapıldığı belirlendi. Villanın yapı kayıt belgesi iptal edilirken yıkımı için karar çıktı. Eleştirilerin odağındaki Şahan Gökbakar sessizliğini sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamayla bozdu. Hakkındaki iddialara cevap veren ünlü komedyen haberlerde kullanılan görsellerin evine ait olmadığını ileri sürdü.
Bu inşaat da bana ait değil. Arkada görünen ev de bana ait değil. Bazen onu da yuvarlak için alıyorsunuz. Bunlar komşumuzun evi. Bizim iki yan parselimizdeki evler bunlar. İnşaat da komşumuzun, ev de komşumuzun. Bana ait değil. O yüzden komşumuzun evini benim haberlerimde kullanıp kullanıp durmayın. Resimlerde gösterildiği gibi iki katlı falan bir evim yok. Bizim oradaki evimiz tek katlı 85 metrekarelik bir köy evi.
Açıklamalarına devam eden Gökbakar, ev ve iskelenin yasal izinlerle yapıldığını, kaçak olmadığını savundu.
Zaten halihazırda var olan bir evi ve iskeleyi satın aldım. Ben 2020 yılında bir emlak sitesinden, bir ilandan bu evi buldum.
Ev sahibiyle iletişime geçtim. Ev sahibi yapı kayıt belgeli evi ve iskelesini satıyordu. 2018 yılında almış yapı kayıt belgelerini ve gerekli incelemeleri yaparak işte gidip belediyeden sorgulamasını yaptım, bir tahkikat var mı? İşte tapu dairesine gittik. Herhangi bir şekilde üzerinde bir şerh var mı? Devletin bir kurumunun koyduğu veya sit alanıdır, odur budur bir şerh de yok. Tertemiz her şey. Ve almayı düşündüm. Zaten burası ufak ve araba yoluyla ulaşımı olmayan, kafa dinleyebileceğimiz bir köy evi diye biz burayı satın aldık. Malikane diye bir derdim olsaydı, yani şimdi konuşunca şımarık diyorsunuz da Allah'a şükür imkanım var ya, o gidip dünyanın her yerinde denize sıfır malikane alabilirim ben. Niye gideyim de Marmaris'te çam ağacı kesip sit alanına kaçak villa yaptırayım ya?
Ben öyle bir insan değilim.
Ben böyle bir insan değilim. Böyle bir topa niye gireyim arkadaşlar? Siz kafayı mı yediniz ya? Halihazırda var olan bir evi ve bir iskeleyi ben satın aldım. Herhangi bir eklenti, herhangi bir yeni bina, İnşaat, minşaat yapmadık yahu.
Her şey yangınla değişti.
Kafa dinleriz, huzur buluruz filan falan gibi bir yüksek idealle. Ama maalesef kısmet olmadı. 2001 yılında, 2021 yılında pardon, yangınlar çıktı. Ve o yangınlardan sonra bütün her şey değişti. 85 metrekarelik bir köy evi ve 10 metrelik bir iskele. Bütün bu problemlerimizi çözüyorsa, alıp götürülüyorsa, bütün gündem buysa hemen yıkalım ya. Hemen yıkalım kardeşim.
Gökbakar açıklamalarının devamında karara itiraz ettiğini ve mahkemeden çıkacak karara saygı göstereceğini söyledi.
Biz de bu karara dava açtık. Hukuki süreç devam ediyor. Nasıl sonuçlanacak bilmiyorum. Ama devam ediyor. Durum bu. Durum bu kadar net ve bu kadar gerçek. Yargı ne karar verecekse, ne sonuca ulaşacaksa saygı duyacağız her türlü her şekilde ve dolayısıyla ne gerekiyorsa da yapılacak, hiç merak etmeyin. Benim ne malikaneye ne iskeleye kaçak kuçak şeylere ihtiyacım yok. Benim de ailemin de.
Şimdi bu konuyla ilgili olarak yaptığı açıklama 10 dakika. Bak 10 dakika kendini böyle bir açıklıyor, anlatıyor bir şeyler. Bu konuyla alakalı eğer haksız olmasa bir insan 10 dakika boyunca bu kadar uğraşmaz açıklamaya.
Şimdi tabii yani Şahan Gökbakar'ın da anlaması gereken, devlet bir karar almış. Şahan Gökbakar diyor ki ben buraya aldığım zaman diyor burası sit alanı değildi diyor. Sonradan diyor yangınlardan sonra sit alanı oldu diyor. Ya diyelim ki öyle, diyelim ki yangınlardan sonra o ormanları insanlardan korumak için Devlet oradaki yapılaşmayı durdurdu. Orada yapılaşma olmasın ve mevcut yapılar da yıkılsın istedi. Buna uymamak için niye direniyorsun? Neden yani her konuda her zaman muhalefet olmaya çalışıyorsun ki? Buradan niye mağduriyet çıkarma çabasındasın ki? Yani devlet bir karar almış. Ormanları korumak için insanlar buraya giriyorlar. Kendi evlerinde mangal yapıyorlar bahçelerinde ya da piknik yapıyorlar. Orman yangınları çıkıyor. Bunu önlemek için devlet bütün ormanları sit alanı ilan etmiş. İnsan girmesin, yapılaşma olmasın demiş.
Bir şey burada bir şeye girmek istiyorum Bilal Beyciğim.
Evet, gir canım.
Şimdi bu evi anladığım kadarıyla bir emlak sitesinden satın aldım diyor.
Öyle söylüyor, evet.
Şimdi madem bu evi bir emlak sitesinden satın aldıysa herhalde tapusu da vardır onda.
Olmaz olur mu ya?
Şimdi tapusu olan bir evi de yıkımı nasıl oluşuyor? Yani sonuçta resmi bir tapusu var elinde.
Yani
Bunu nasıl satmışlar peki?
şimdi devlet, evet, alınan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın aldığı böyle bir karar var.
Yani kafamda oturmayan şeyler var.
Ve bu kararın uygulanmasını oranın yerel yönetiminden istiyor Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
Karar sonradan değişti diyor.
Evet.
Sonradan değiştiriliyor.
Sonradan değişti karar diyor.
Evet.
Şimdi orası bir sit alanı.
Yani tabii ki ben
Şimdi çivi dahi çakamazsın sit alanına. Ama bu evin de 10 milyona alındığı söylenmişti bu dubleks villasının.
ama var olanları
Hatta görüntüleri vardı. O yangınlarda da hatta herkes evini de paylaşmıştı, evinin görüntülerini. Şimdi o ev ve dahili o sitedeki diğer villaların da kaçak olduğu söyleniyor.
şimdi tabii ki ben bu yasal prosedürleri bilemem. Ama elbette ki yani yine ben şimdi o bölgeyle ilgili, çünkü orası hassas bölge.
Hı hı. Evet.
Yani nasıl böyle kolaylıkla zamanında bu satışların yapıldığını da açıkçası çok oturmuyor kafamda. Kesin evraklarda bir eksik vardır diye düşünüyorum. Yani ya bir hani diyor ya oradaki köye malikane değil. Acaba köy evlerinin prosedürleri, yasal prosedürleri daha mı başkadır? Normal tapu değil de acaba oraya hani tarla tapusuna mı yaptılar? Şimdi anlatabiliyor muyum? Bir sürü kafamda deli sorular var. Yani bu kadar kolay olmamalı. Ne satış kolay olmalı, ne sonrasından sit alanına çevrilip var olanlar nasıl yıkılacak? Yani gerçekten çok karmaşık.
Ya devlet ormanları korumak için sit alanını yapabilir. Yani korumak için devlet vatan toprağını korumak için yangınlardan.
Yani var olan...
Tabii ki insanlar yaşarsa, girip çıkarsa orası oraya.
Bence o evraklarda eksik bir şeyler vardı Bilal Beyciğim.
Yani
Öyle kolay kolay da devlet de yani bunu hemen yapmaz.
sonuçta Şahan Gökbakar da itiraz etmiş, mahkemeye başvurmuş ama yürütme devam eder diyor. Yani mahkemeye de başvursa alınan karar uygulanır diyor, uygula diyor. Kanuna göre uygulanır diyor, uygula diyor.
Zaten iskeleye yıktılar galiba.
Uygula diyor Marmaris Belediyesi. Marmaris Belediyesi uygulamıyorsa Muğla Belediyesi. Sen bir üst Kurum olarak sen uygula diyor. İkiniz de uygulamıyorsanız diyor gelir ben yıkarım diyor devlet, bakanlık.
İskele yıkıldı değil mi?
Ve yıkmak için gidiyorlar oraya. Muğla Belediyesi gidiyor. Devletin bakanlığın bu tekrar şey yapması üzerine, yazı yazması üzerine gidiyorlar. Bir de ne görüyorlar? Şahan Gökbakar'ın evinin etrafı jiletli telle çevrilmiş. İçeriye giremiyorlar.
Aa!
Kapılar kilitli. Jiletli telle çevrilmiş. Tekrar geleceğiz diyorlar. Ve yani bize emredileni yapacağız, yıkacağız burayı diyorlar.
Yani hani kasıtlı yapılıyor gibi gösterip bir mağduriyet yaratılmaya çalışılıyorsa, eğer dediklerinde haklıysa onun evi değil, onun dışında başka villalar da yıkım kararıyla karşı karşıya bu arada.
Başka evler de var. Yıkım kararı karşıya.
Sadece ona mahsus bir şey değil yani.
Evet, sadece ona yapılan bir şey değil. Hayır değil, onu anlamaya çalışıyoruz ya zaten.
O bölgedeki kaçak yapılarla alakalı bir durum.
Bir de ben oradaki şu söylemini biraz dikkatimi çekti. Bende çok para var. Ben istesem her yerde her evi alabilirim.
Her yerde ev alırım diyor.
Ya ne gerek var bunları söylemesine?
Bunları söylemeye gerek yok.
Ne gerek var ya?
Tabii ki senin paran olabilir ama bazı yerleri paran da olsa satın alamazsın yani. Bazı özel yerleri işte böyle yani şöyle söyleyeyim, doğanın, tabiatın içerisinde bir yeri cennet gibi bir alan paran da olsa alamazsın yani.
Hı hı. Cennet gibi bir alan orası. Evet.
Bu da her şey her para kapıyı da açmıyor.
Ya git al ya, git al kardeşim. Git al, git satın al. Devletle niye inatlaşıyorsun ya? Devletle niye yani?
Evet.
Neden bunu yapıyorsun? Evet.
Hayır, şimdi orası artık satılamaz. Hiçbir şekilde bir şey yapılamaz ama arsası herhalde ona kalır.
Şimdi ne olacak? Mahkemeden gelecek sonuç bekleniyor, öyle mi karar için?
Sonuç bekleniyor. Evet. Evet.
Hayır, devlet diyor ki bakanlık diyor ki evet kanunen diyor bu karar alındı diyor.
Yıkacaksın bu evi diyor.
Burası sit alanı ilan edildi ve buranın yıkılması gerekiyor diyor. Yıkılacak burası diyor. Belediyeye de uygulasın diye, kararı uygulasın diye yazı gönderiyorlar. Belediyeler mahkeme kararı gelsin diye bekliyorlardı. Mahkemeden diyor yürütmenin durdurulması çıkmadı diyor bakanlık, Çevre Bakanlığı. Dolayısıyla yıkımın önünde bir engel yok. Yıkın burayı diyor. Şimdi bakalım ne olacak. Diyor ki Şahan da, o da ilginç. Eğer diyor ne diyor? Eğer diyor sosyal sorumluluk projesi görüp ilk balyozu biz vuralım. Toplumsal bilinç oluşacaksa sosyal sorumluluk projesi görüp ilk balyozu biz vuralım diyor. Elimizle yıkalım diyor. Yani bir de böyle bir şey söylüyor.
Ha, bunu da bir tepki olarak mı?
Tepki olarak söylüyor. İlk balyozu ben vuracağım diyor.
Tepki.
Ya balyoza falan ne gerek var? Zaten vinç şey giriyor, makine giriyor, yıkıyor ya. Yani
Yani yasa ne diyorsa odur Bilal Beyciğim.
öyle tabii.
Kanunların ve yasaların önünde söz söylemek veya kendi kararını almak olmaz. Yasa ne diyorsa odur. Bitti.
Yani ben gidip de ormanın içinden bir yer alırken 50 kere düşünürüm ya bu.
Konu bu. Tabii ki.
Yani tapuda ne gözükürse gözüksün ya. Ormanın içinde bu yapı buraya nasıl yapılmış?
Yani bu inşaatı buraya kim müsaade etmiş, nasıl yapılmış?
Tabii.
Senden önceki insan, burayı yaptıran insan katakulli ilişkilerle yaptırmış da olabilir senin söylediğin gibi.
Şey gibi bu.
Evet.
Köprüyü satmaya benziyor bu. Köprüyü satarsın ya.
Evet.
Yapı kayıt belgesi vardı, araştırdık, aldık demişler ama Şahan kadar zeki olduğunu zanneden birinin bunun daha böyle önünü, arkasını, ardını araştırdıktan sonra cennet gibi yerde o gibi bir arsayı emlak sitesinden satın alabileceğinizi düşünebiliyorsanız, yapı kayıt belgelerinin olduğunu da iddia ettikten sonra vallahi o zaman köprüyü de satın alabilirsiniz Şahan Bey.
Düşünerek.